Spor evinde Uşakspor karşısında ev sahibi takımı beyaz formasıyla izliyoruz. Aşigolarsa kırmızı siyahlı formayla sahada. Serkan Reçber top kaybı gelişine bir voley kale direği. Uşakspor adına şanssız an Eskişehir'de. Hakan uzun bir degaj ve bir gol pozisyonu, Güven çıkıyor alıyor. Serkan Reçber yine uzun mesafeli bir pas ve yeni bir gol pozisyonu. Karşı karşıya vuruş, kaleci Güven. Eskişehir adına kaçan fırsatlar. Şimdi Uşakspor hata. Yine uzun bir top. Kaleci çıkmadı. İlginç bir pozisyon. Vuruş, top dışarı gidiyor. Erol'un vuruşunda top çerçeveyi bulmadı. İkinci yarıdan görüntüler izliyor Serkan Reçber. Mehmet Türk Mehmet'in pası içeriye. Gol pozisyonu dışarıya. Müthiş bir pozisyon kaçıyor. Mehmet Al. Tekrar Mehmet. Mehmet Al. Rakibinden sıyrıldı. Bir de orta içeriye doğru. Kaleci Güven çıktı ve aldı. Güven'in degajı. 2'ye 1 gidiyor Eskişehir. Pas içeriye. Bir ayak uzanamıyor orada topa. Ve kaleci Hakan. Karşılıklı ataklar sürüyor. Şut pozisyonu. Sağ çapraz vuruş, direkten geri geldi. İkinci bir şans. Çok kötü bir şut. Maçta gol olmuyor. Eskişehir.